Narenciye dünyasından hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle bahçe sulama hortumları hakkında bahsedeceğiz. Bu hortumları ağaçların verimliliği için e, nasıl yapıyoruz onlardan bahsedeceğiz. Bugün arkadaşlar şimdi bu gördüğünüz hortumlar ağaçların etrafına genelde daha geniş, e, seyrek dikilmiş ve yeni dikilmiş bir ağacın etrafına size bu şekilde yapmanızı öneririm. Ağaçlarınız e, bu sıcak havalarda yaz aylarında genellikle zaten sulama yapılıyor. Bizim bu bahçemiz, öncelikle şundan bahsedeyim. Bizim bu bahçe altıya altı dikilmiş bir bahçe. Daha geniş de dikilmiş bir bahçeniz varsa bizim uyguladığımız bu taktiği uygulayabilirsiniz. Mesela bahçemizde bu bir tanesi deliksiz giden altılık boru, diğeri ise delikli. Bunun e, biri deliksiz, diğerinin delikli olmasının sebebi şu. Şimdi bir tanesini bu ağaçta göstereyim mesela. O deliksiz gelen hortum ara ek borusuyla arkadaşlar, T borusuyla e, uzatılıyor ve etrafına doluyoruz bu şekilde. Etrafımıza, etrafına dolamamızın asıl sebebi ise ağacımızın e, daha fazla suya ihtiyacının olması ve yerine e, ağacımızın dibine bu yeni fidan olduğu için buna avokado fidanına e, hiçbir gübre atılmıyor. Yani nasıl diyeyim size, hiçbir kimyasal madde kullanılmıyor arkadaşlar. Sadece e, demir eksikliği falan olsun, bu tür minerallerini karşılamak için attığımız ilaçlarda e, dibini daha güzel bir şekilde suluyoruz. Yani hortumlarımız bu şekilde daha verimli oluyor. Yani böyle göstereyim size. Bunu her e, yeni olmuş fidana, yeni dik-, diktiğiniz her fidana uygulayabilirsiniz bu şekilde. Yani su kaybından daha da çok önlersiniz. Yani şimdi ben bunun ikisine de düz delikli yapsaydım ağacın dibinden iki tane hortum geçecekti. Yani bu iki hortum da bize dezavantaj olacaktı. Bahçemiz altıya altı dikildiği için, yani gördüğünüz gibi iki ağacın arasındaki mesafe bayağı geniş olduğu için yani hem boşa su akacaktı, hem boşa su akacaktı. Ya hem de ağacımızın dibine sadece iki e, delikten su damlayacaktı. Şimdi biz bunun bir tanesini delikli yapıp e, etrafını sardığımızda arkadaşlar, yani bir ağacın etrafına buna daha fazla dolamışız gerçi. Normalde bir halka yapıyoruz. Onun örneğini size şu ağaçta göstereyim mesela. Bu fidanımızda göstereyim. Bu şekilde yaptığımızda Bir ağacın etrafına yani beş ya da altı tane e, böyle böyle deliğimiz oluyor. beş altı delik geçiyor. Artı bir tane de delikli hortumumuz geçiyor. Yani beş tane deliğimiz varsa, yani çok fazla bunu ağacın etrafına böyle çok geniş yapmaya da gerek yok. Çünkü ağacımızın kökü daha bu taraflarda olduğu için fazla geniş yapıp da kökün dışına suyumuzu vermeye hiç gerek yok aslında. O yüzden beş delikli yapıp yanından da bir tane delikli geçirip altı tane delikten su akıtabiliriz arkadaşlar. Biz bu bir tanesinin delikli yapmamızın sebebi de bu. Bu taktiği, yani taktik demeyeyim de bunu siz de yapabilirsiniz. Yaz aylarında arkadaşlar gerek böyle yani konu komşuya dağıtmak istiyorsanız, biberinizi, kendi ev biberinizi yapmak istiyorsanız, yiyeceğiniz yemeklerde olsun, kahvaltılarda olsun yiyeceğiniz biberleri yapmak istiyorsanız bir tanesini de böyle hortumun delikli yapıp aralara meyvenizi, sebzenizi dikebilirsiniz. O meyvenizi, sebzenizi diktikten sonra işte o bir delikli, yani bir tane düz hortumdan araya diktiğiniz, geniş aralıklara diktiğiniz sebzeleri de sulamış olursunuz. Bazı böyle güçsüz e, fidanlarımızda etrafına mesela daha çok dolamışız. Tabi bu ağaçlar büyüdüğünde bu hortumları daha fazla genişleteceğiz. Yani öyle mesela etrafına çok dolamış olduğumuz hortumları arasını açacağız. Böyle daha bu fidan gibi olduğunda, böyle bunun gibi büyük olduğunda etrafını bu şekil teke düşüreceğiz arkadaşlar. Bu fidanlarımız yaklaşık beş aylık fidanlarımız. Ya aylığına göre gayet büyük. Ben şu an size tam göz hizamdan çekiyorum. Benim boyum bir seksen iki. Fidanımız çok iyi maşallah. İlerleyen videolarda arkadaşlar mesela size şöyle göstereyim. Baktığınızda baktığınızda e, bunlar niye böyle seyrek dikilmiş? Yani niye düz gitmiyor? Normalde bunları aynı şekilde dizdiğinizde ip gibi durması lazım değil mi? Şöyle baktığınızda niye seyrek seyrek duruyor mesela? Onların bir açıklaması var. İlerleyen videolarda eğer isterseniz e, yorumlara yazarsanız açıklamasını da sizlere yaparız. Yorumlarda aklınıza takılan bir soru olduğunda yazın, tartışalım, konuşalım. İlk videoda bahsettiğim gibi bu ağaçlar beş altı tane türü var. Bu beş altı tane tür neler? Fuartesi var, Bacon'u var, Zutano'su var. Daha bir sürü çeşidimiz var. Bunlar neye göre dikiliyor? Mesela şu bahçemizin ön kısmından size bahsedeyim. Şöyle geçelim. Mesela bu ilk sıramıza e, dölleyici olanları dikiyoruz. Bu ikinci sıramıza mesela fuarteyi dikiyoruz. Bunun dikim şeylerini e, size formülünü söyleyeceğim. Bunları sadece dölleyici olanları diktiğinizde ağaç döllemez. Yani dölleme dediğimiz olayda ne? Bu ağacımız mesela dölleyicidir. Bu dölleyici olan bu ağacımız, dölleyici olan bu ağacımız diğer meyve, asıl meyve verecek olan ağacımıza e, polen yardımıyla, polenlerin yardımıyla o ağacı daha da fazla büyütüp meyvesini daha da çok çoğaltmasını sağlıyor. Bunlar hakkında size her videoda ara ara bilgiler vereceğim ama detaylı videoya da çekeceğim. Sizin, sizden yapmanızı istediğim tek şey videoyu beğenip abone olursanız, yani daha fazla insana ulaşmamızı sağlarsanız, yaptığımız bu vermiş olduğumuz bilgilerin karşılığında sizden sadece istediğimiz beğenmeniz, abone olmanız. Beğeni ve abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Yorumda aklınıza takılan bir soru olursa sorabilirsiniz, tartışabiliriz. Yardımcı, her türlü konuda yardımcı oluruz. Fidanlar nasıl dikilecek? İlerleyen videoda ondan da bahsedeceğim. Bizzat göstereceğim. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.